Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz ne bugün arkadaşlar? Sandık motor mu yoksa revizyonlu motor mu? Hep bu soru geliyor. Kısa kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Durumu anlatmaya çalışıyorum ama sorulan sorulara istinaden yeniden bir video çekelim dedik bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar önümde sandık bir motor var. Bu neyin motoru arkadaşlar? Hyundai Tucson'un yarım sandık motoru. Tam değil, tam bütün değil arkadaşlar. Yarım. Çünkü fabrikasyon yarım geliyor. Tam olarak gelmiyor. Bunun bir de üstüne gelen silindir kapağı var. Silindir kapağı da yeni olunca tam bir motor olmuş oluyor. Peki bu araçta biz niye tercih ettik sandık motoru veya niye rektifiye yapmadık? Bu soru geldiği için ilk bununla başlayacağım. Arkadaşlar birçok markada artık motorların yapısı itibariyle revizyonlu motor üretmiyorlar. Dolayısıyla bu araçta Hyundai Tucson'da veya işte Kia'nın dizel araçlarında rektifiyeciler bile motor yapmıyor. Sebebi şu, sistem bunu kaldırmıyor. Yani yapısal özelliği bu motorda revizyon olmuyor. Dolayısıyla motorda bir arıza olduğunda motorun komple değişimi gerekiyor. Ama sizin aracınız başka bir marka, sandık motor mu yaptırayım yoksa yani sandık motor mu alayım yoksa motora revizyon mu yaptırayım diye soruyorsunuz. Şimdi birçok markada dedim ya artık revizyonu kabul etmiyor. Yeni nesil motorlar revizyonu kabul etmiyor. Yani yaptırıyorsunuz, problem oluyor. İşte Peugeot'un, Citroen'in 1-2 motorlarında olduğu gibi. Onlarda da revizyon yapılmıyor. Yapıyorsunuz ama olmuyor. Araç yağ yakıyor. Ama normal bir araç, atıyorum işte Fiat'ın bir grubuna biniyorsunuz. Onda revizyon yapılır mı yapılmaz mı? Şimdi Arda'cığım yaklaşır mısın şöyle? Motorun içinde arkadaşlar 4 silindirli bir araçta 4 tane piston var. Ve bunların çalıştığı şu gömlek dediğimiz yuvalar var. Bu yuvalar motor yapılmasının sebebinin ne olduğunu anlamak lazım. Biraz geriden alalım. Eğer bu silindirin içerisinde pistonlarda bir hararetten dolayı bir işlem yapıldıysa işte motor revizyonu yaparken motoru söküyorsunuz. Motorun iç silindiri ve pistonları ve segmanları değişiyor.
İşte yataklarda çizik varsa yeni yatak konuyor. Ama aracın atıyorum yatak sorunu yağlama ile ilgili bir revizyondan kaynaklı, işte aracınızda yağlama ile ilgili bir sorun çıktı. Aracınızın krankı dediğimiz o balans mil bozuldu. Onun komple değişmesi gerekiyor gibi böyle motorun aslında nereden hasar aldığı önemli. Yani aracınızda hararet hasarlı mı yoksa yağ hasarlı mı yoksa işte kullanım kaynaklı mı? Yani motorun hasarıyla alakalı arkadaşlar. Aracınız yağ yakıyordur. Normal çok uzun yıllar kilometreye sahip bir araçtır. Sibop lastikleri ve sekmanlarda sorun vardır. Efendim motoru açarsınız, bakarsınız ki silindirlerde bir şey yok. Bir takım sekman ve sibop lastiğini değiştirip motoru kapatırsınız. Ya ben motoru açtım ve kapattım dersiniz. Ama aracınızda gerçekten silindirler içerisinde hasar vardır. Bu sefer motorunuz revizyonu da kabul etmiyordur. Etmediği için komple sandık motor alıyorsunuz. Şimdi önceki yıllarda Türkiye'de sandık motor zaten bulmak zordu. Dolayısıyla revizyon yapılıyordu. Yenileniyordu. İşte piston çıkmasa çıkma veya yataklar veya piston kolları komple değişiyordu. Artık durum şuna geldi arkadaşlar. Türkiye'de yarım motor veya tam motor olarak sandık motor birçok markada artık bulunabiliyor ve alınabiliyor. Maliyetlere baktığımızda sandık motor fiyatıyla revizyon fiyatı, hatta revizyon fiyatı daha yukarılarda, sandık motor fiyatı daha aşağılarda. Dolayısıyla ne oluyor? Motoru komple sandık motor almak her zaman iyidir. Yani kısa lafın özü, sandık motor alıp aracınıza takarsanız problem yaşamazsınız. Sandık motorda sadece dikkat etmeniz gereken şey şu: almış olduğunuz yerden faturasını alacaksınız ve ruhsatınızı, motor numarasını ekletmeniz lazım. Yani ruhsatınız değişmesi lazım. Bu değişirken de işte mühendisler odasından proje çizimi yapılıyor. Aynı projeyle araç muayene istasyonuna gidiyorsunuz. Orada araç tekrardan muayeneye giriyor ve ondan sonra da motor numarası değişmiş oluyor. Yapmazsanız ne olur arkadaşlar? Yapmazsanız şu olur. Yarın bir gün birisi şikayetçi olur ve herhangi bir kontrol esnasında motor numarası tutmadığı için cezai işleme veyahut da yargıyla karşı karşıya kalırsınız. Bu da büyük problem olur. Dolayısıyla biz bu motorda değiştirdikten sonra işte projesi çizilecek mühendisler odasından. Ondan sonra araç muayene istasyonuna gidecek. Ruhsat tekrardan yenilenecek. Böyle yapıyoruz. Yani kısa sözün özü arkadaşlar, sandık motor tavsiyemdir, son noktadır. Eğer sandık motor yoksa piyasada revizyonlu motorlar satıyorlar. Revizyonlu motorlarda da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar.
Çıkma pistonla, çıkma sekmanla, çıkma yatakla motorlar toplanıyor ve piyasaya sürülüyor. Uygun fiyata sürülüyor. Durumu kurtarıyor. Ama onlarda da ruhsatı işletmiyor insanlar. Çünkü çıkma motor öbür araçtan alınmış, evrak yok, bir şey yok. Problem büyük, büyük oluyor. Benim tavsiyem sıfır bir motor, sandık motor dediğimiz motoru alıp aracınıza takmaktır. Revizyonla da uğraşmamaktır. Ustayla, rektifiyeciyle, parçacıyla, tabii ki ustayla uğraşacaksınız. Usta aracı motorun üzerinde takıyor, montajını yapıyor. Ama birçok noktada ustayı da rahatlatmış olursunuz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorum yapmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın efendim.